Merhaba arkadaşlar, yeni bir Tarkov videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tarkov'da bulunan kasklardan, kaskların ergonomisinden, koruma seviyesinden, hangi raid'de hangi kaskı kullanmalısınız biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi gelin detaylarına birlikte bakalım. Tarkov'da raid'e girmeden önce kask, zırh ve yelek gibi ürünleri Ragman adlı satıcıdan satın alıyorsunuz. Ragman'da seviyesine göre 1, 2, 3, 4 yani son seviyede farklı farklı ürünler satmakta. Benim bugün size göstermek istediğim kasklar. Oyuna ilk başladığınızda veya oyuna wipe geldiğinde tercih edilmesi gereken kask burada SSH 68. Diğer kaskları da tercih edebilirsiniz. Kolpak kullanılabilir fakat kolpak duyma oranını çok düşürdüğü için ben tercih etmemeniz gerektiğini düşünüyorum. İsterseniz 6B47 ile de devam edebilirsiniz. Fakat 6B47 seviye 1'de parayla satın alınamıyor. Bu kask aynı zamanda kulaklarınızı da koruyor. Fakat alabilmeniz için takas ürününe ihtiyaç duyuyor. Şimdi bu takas ürününe sahip olmayabilirsiniz. Ve aynı anda tek bir seferde stok girdiğinde maksimum 4 tane satın alabiliyorsunuz. Ben bundan dolayı SSH 68 kaskını öneriyorum. İlk seviye oyuna yeni başlayanlar için. SSH 68'in detaylarına bakacak olursanız zırh dayanıklılık puanı 30, koruma seviyesi 3, malzemesi ise çelik. Şimdi benim bunlardan daha ziyade önem verdiğim merminin sekme şansı. Size birisi ateş ettiğinde, kafanızdan vurduğunda bu merminin yüksek oranda sekme şansı var. Böylece mermi yeseniz dahi bir çınlama sesiyle tekrardan raid'e devam edebiliyorsunuz veya karşınızdaki düşmandan haberdar olmuş oluyorsunuz. Bu size yaşama şansını veriyor. Yaşama şansınızı artırıyor. Bu çok önemli kasklarda. Kafanızdan vurulmanız durumunda eğer mermi çok güçlüyse sizi öldürebilir. Tabanca mermisi ise sekebilir veya sizin canınızı azaltabilir. Bu kaskın yine ergonomisine bakacak olursanız kafanın dönme hızı, hareket hızına etkisi çok düşük. Çok güzel bir kask. Çeşidine bakacak olursanız, nereye, hangi korunan bölgelerin detaylarına bakacak olursanız başınızı ve ensenizi koruyor fakat kulaklarınızı korumuyor. Yani sağ veya soldan gelecek olan mermilerde gene atış yiyebilirsiniz ve kafanızdan vurularak ölebilirsiniz. Ragman'ın görevlerini yapıp daha ileri seviyeye taşıdığınızda ve seviyesini 2'ye çıkardığınızda daha fazla kask opsiyon olarak görünmeye başlıyor. Benim yine opsiyon olarak size verebileceğim veya kullanmanızı önerebileceğim kask burada 6B47 Ratnik. 6B47 Ratnik'in detaylarına baktığınızda 25 dayanıklılık zırhı veriyor. Merminin sekme şansı yine bir önceki kask gibi yüksek. Koruma seviyesi 3.
Hareket hızına baktığınızda ise gene ergonomisi çok yüksek olan bir kask. Diğer kasktan farklı olarak baş, ense ve aynı zamanda kulakları da koruyor. Bu nedenle tercih edilmesi gereken bir kask. Fiyat olarak da uygun. Diğer kasklara, yani seviye 2'deki diğer kasklara bakacak olursanız kiver de tercih edilebilir. Fakat kiverin kulak kısmı kapalı olduğu için duyma yetisini çok azaltıyor. Özellikle uzaktan düşmanın geldiğini duyamayabiliyorsunuz. Kiverin bir diğer özelliği ön tarafına vizör takılabilmesi. Örnek veriyorum, ilk wipe geldiğinde veya oyuna yeni başladığınızda fabrika gibi çok yakın mesafeli çatışmalara sahip yerlerde mutlaka vizör kullanılması gerekiyor. Eğer fabrika haritasına girecekseniz bence tercih 6B47'den ziyade kiver olmalı ve kiveri mutlaka vizörle korumalısınız. Kiverin vizörü de iki seviye koruma veriyor. Sizi tabanca mermilerinden, shotgun mermilerinden koruyacaktır. Yine isterseniz 6B47'nin kılıflı versiyonunu da tercih edebilirsiniz. Fakat bu bir takas ürünü ve belli sayıda künye toparlamanız gerekiyor. Gelecekte gelecek olan yamalarda bu değişebilir. Parayla satılabilir bir ürün veya başka bir takas eşyasıyla da satılabilir. Çünkü her yamada aslında ürünlerde değişiklik yapılıyor. Gene SSH 95 Sfera kaskından hani biraz bilgi vermek isterim. Bu kaskın da gördüğünüz gibi kulak kısmı kapalı, koruması 3 ve merminin sekme oranı orta seviyede. Şimdi bana soracak olursanız benim tecrübeme göre bu kask oyunda hani en az kullanılan kasklardan bir tanesi. Oyuncular tarafından tercih edilmiyor. Çünkü kulakları kapatması nedeniyle ilk başlarda zaten oyuncunun perception, yani duyu yeteneği gelişmediği için yanınıza düşman gelse dahi bazen duyamayabiliyorsunuz. Bundan dolayı bu kasktan bence uzak durmalısınız. Diğer bir kask da LZSH. Bu kask da aslında 3 seviye koruma veriyor. Fakat yine merminin sekme şansı orta seviyede. Ergonomisi iyi bu kaskın. Ama gene kulakları korumuyor. Bu nedenle ikinci seviyeye çıktığınızda bence almanız gereken kask 6B47, çünkü 3 farklı bir yeri birden koruyor. Hem de mermiye yüksek sekme şansı tanıyor. Bence tercih edilmesi gereken kask bu. Ragman'ı bir üst seviyeye taşıdığınızda, yani seviye 3 olduğunuzda daha fazla opsiyon önümüze çıkmaya başlıyor. Burada dilerseniz fabrika tarzı haritalara giriş yapacaksanız ZSH 12M kaskından faydalanabilirsiniz. Ben fabrikaya gireceğim zamanlarda wipe başında bu kaskı tercih ediyorum. Çünkü vizör koruması da aynı zamanda bu kaskın 3 seviye. Ucuz da bir kask. Sadece orta sekme, orta derecede mermi sekme şansı veriyor. Ergonomisi iyi. Onarım fiyatı da aslında çok uygun bu kaskın. Özellikle fabrika tarzı veya Custom haritasında, gümrük haritasında, dormun içerisinde yapacağınız savaşlarda suratınızı korumanız zorunluluk. Çünkü surattan yediğiniz zaman en ufak kalibre mermi olsa dahi ölüyorsunuz. Bu nedenle yakın dövüşler için 3 seviyede bu kaskı öneririm. Aynı zamanda eğer bütçeniz çok genişse Ops Core da alabilirsiniz. Bu kask 4 seviye veriyor. Yüksek koruma şansı veriyor sekmelerde. Ayrıca önüne 3 seviye vizör de takabiliyorsunuz. Fakat wipe başında paranızın az olması nedeniyle ve olabildiği kadar az loot kaybetmek amacıyla ilerlediğiniz için bu kask çok lüks kalıyor. Ancak böyle hani çok para sahibi olduğunuzda veya rütbeniz ilerlediğinde bu kaskı bence tercih etmelisiniz. Başından çünkü hideout'a da para ihtiyacı olacak. Görevler için de para teslim etmeniz gerekecek. Ondan dolayı wipe'ın başında veya yeni oyuncuysanız bu kaskı tercih etmeyin derim. Bu kaskla ilerlemek daha iyi. Fakat dediğim gibi bu kaskta kulak kısmını kapatıyor. Duyma yetiniz azalıyor. Buna göre siz artık tercihinizi yapacaksınız. Bir diğer kask Hicom Striker. Bu kaskın da gördüğünüz üzere 4 seviye koruması var. Mermi sekme şansı yüksek. Fakat kulaklar açık. Yani sağ veya soldan kafanızı yiyeceğiniz mermilerde gene öleceksiniz. Bunun Striker'la aynı olduğu için bu kaskı geçiyorum. DevTech Ronin aslında tamamen fantazi bir kask. Kulaklar kapalı olduğu için gene duymuyorsunuz. Şu koruma seviyesine bakacak olursanız baş, ense, kulaklar, gözler, çeneyi koruyor. Yani hitboxlarda buralar korunuyor. Fakat koruma seviyesi 3. Yani bu şu oluyor. Tabanca mermilerinden, shotgun mermilerinden korunabilirsiniz. Bu mermiler sizi tek atıştan koruyacaktır ama ikinci atışta büyük ihtimalle öleceksinizdir. Veya üçüncü atışta en geç. Ergonomisi yüksek, malzemesi aramid, yani onarımı kolay. Ucuza onartabilirsiniz bu kaskı. Fakat parayla satın alamıyorsunuz bu kaskı gördüğünüz gibi. Takas ürünleriyle alınabiliyor. Bir diğer kaskımız da Maska. Maska kaskı ağır bir kask. Ergonomisi düşük olan bir kask. Mermi sekme şansı orta seviyede. Koruma seviyesi ise 4 seviyede. Yani koruma seviyelerine biraz bakacak olursak tabanca mermisinden, shotgun mermisinden, 5.45 BT diyebileceğimiz mermilerden, BP diyebileceğimiz mermilerden sizi koruyacaktır. Ama 5.45'te örnek vermek gerekirse bir BS mermiden, bir Igolnik'ten sizi korumaz. Tek atışta düşersiniz. 7.62 seviyesinde de 7.62 PS'den belki korur ama büyük ihtimalle korumayacaktır. Gene tek bir atışta düşebilirsiniz. Zaten 7.62 BP, 7.62 51 seviyesinde, 7.62 54 seviyesinde kesin tek atışla ölüyorsunuz. Korunan bölgelere bakacak olursanız baş, ense ve kulaklar korunuyor. Gene kulaklar kapalı olduğu için duyma yetiniz daha az oluyor.
Bunun dışında benim çok sık kullandığım LZSH 2DTM kaskı var. Bu kask mermi sekme şansı yüksek. 4 seviye koruma sağlıyor. Onarımı ucuz ve uzun süre kullanılabilen bir kask. Korunan bölgelere bakacak olursanız baş, ense ve kulaklar korunuyor. Fakat bu kaskı ayrıca modifiye de edebiliyorsunuz. Diğer kasklarda olduğu gibi vizör takabiliyorsunuz veya ense koruması ekleyebiliyorsunuz. Bu kaskın şuradan göstermek gerekirse detaylarda bu kaskı şu hale de getirebiliyorsunuz. Ön koruması 4 seviye, üst taraf 4 seviye ve aynı zamanda enseyi de koruyabiliyorsunuz. Şöyle koruma alanlarına baktığınızda korunan bölgelerde baş, ense, kulaklar, gözler, çene neredeyse her yer korunuyor. Ama bu kaskta 5.45 BS mermisinden, 5.45 Igolnik mermisinden tek atışta yani ölürsünüz. Sizi korumaz. 7.62 seviyesi BP'den korumaz. PS'den koruyacaktır. Vizör özellikle koruyacaktır. Tepesi koruyabilir de korumayabilir de merminin geliş mesafesine bağlı olarak. Ense tarafında gene arkadan yiyeceğiniz mermilerde kafanıza, ense tarafına gelen mermilerde koruyacaktır. Fakat bu kaskın diğer kasklarda olduğu gibi dezavantajı kulaklar kapalı olduğu için ve kulaklık kullanamadığınız için duyma yetiniz azalıyor. Olabildiği kadar hoparlörünüzün veya kulaklığınızın sesini açmanız gerekiyor ki karşı tarafın düşmanın ayak seslerini daha net duyabilirsiniz. Ragman son seviyeye ulaştığında, yani 4. seviyeye ulaştığında önümüze artık en üst seviye kasklar çıkmaya başlıyor. Burada tercihimiz yakın mücadele veya uzak mücadeleye göre kask tercihini belirlememiz gerekiyor. Yakın mücadele olacaksa mutlaka Altin tarzı suratımızı kapatabileceğimiz, önüne vizör takabileceğimiz ve sağlam bir vizör takabileceğimiz bir kask tercih etmeniz lazım. Örnek veriyorum, fabrikada çatışacaksanız veya gümrük haritasında, custom'da yani doğruma gidecekseniz mutlaka suratınızı korumanız lazım. Oyundaki meta, diğer kullanıcı düşmanınız sizi suratınızdan vurarak en hızlı şekilde sizi öldürmeye çalışıyor. Bu tabanca mermisiyle de olabilir, tüfek mermisiyle de olabilir veya bıçakla suratınıza vurmakla da olabilir. Bu yüzden surat korumak yakın mücadelelerde son derece önemli. Ne kadar kıyafetiniz iyi olursa olsun, ne kadar zırhınız yüksek olursa olsun suratınızdan yiyeceğiniz tek mermide veya kafanızdan yiyeceğiniz tek mermide ölürsünüz. Bu nedenle surat korumak oyunda son derece önemli ve bir tercih yapmanız gerekiyor oyunda.
Suratı çok iyi korunan kasklarla beraber daha doğrusu kulaklık kullanamıyorsunuz. Bu yüzden ya kulaklık tercih yapacaksınız düşük seviye vizörle veya yüksek seviye vizör koruması, surat koruması yaparak kulaklık kullanmayacaksınız. Bu sizin tamamen tercihiniz. Altin'i tercih etmek isterseniz yüksek mermi sekme şansı veriyor. Koruma seviyesi baş tarafında ve kulaklarda 5 seviye. Dilerseniz bu kaskın önüne aynı zamanda 5 seviye bir vizör takılabilir. Görüş seviyesi Altin'de biraz düşüyor ekranda. Fakat son derece yüksek bir koruma oranı sağlıyor. Bu kask neye karşı korumaz? Ben onu söyleyeyim. Veya korunanlardan bahsedelim. Tabanca mermilerine, shotgun mermilerine, düşük kalibre mermilere çok iyi koruma sağlar. Tüfek mermilerinde ise 5.45'lerde BT, BP, PS, US, US dediğimiz bu tarz zırh delme özelliği çok yüksek olmayan mermilere karşı yani çok güvenli. Fakat artık BS ve Igolnik 5.45'te korumuyor. Özellikle Igolnik'te tek yemeniz söz konusu. Bunu söyleyeyim. Korunan bölgelere bakacak olursanız baş, ense ve kulaklar korunuyor. Şimdi bu kaskın dezavantajı ise duyma oranınızı çok düşürüyor. Bir diğer konu ergonomisi çok düşük olduğu için sağda ve solda hani acilen dönmeniz gerekirse, kafanızı döndürmeniz gerekirse dönemiyorsunuz. Onu özellikle belirteyim. Diğer kasklara baktığımızda Ulak benim tercih ettiğim kasklardan bir tanesi. 4 seviye koruma sağlıyor. Yüksek mermi sekme şansı oranına sahip. Onarımı ucuz. Aynı zamanda direkt parayla satın alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Altin takasla alınabiliyor. Bu gelecek olan yamalarda değişebilir. Bir diğer kask oyunda en yüksek koruma seviyesine sahip olan baş, ense ve daha doğrusu baş, ense ve kulaklar olarak baktığınızda 6 seviye koruma sağlayan Vulkan kaskı var. Vulkan kaskı sizi BS mermisine karşı koruyacaktır. Fakat Igolnik'e karşı korumuyor. Ayrıyeten 7.62, M61 diyeceğimiz M62, M993 veya Mosin'in ve SVD'nin mermileri diyebileceğimiz 7.62 54, bunlar SNB mermisi olabilir, 7N mermisi olabilir. Bu tarz mermilere karşı korumayacaktır. Tek seferde düşersiniz. Bu yüzden bu kaska da çok güvenmemek lazım. Diğer Altin'de olduğu gibi bu kaskın dezavantajı kulaklar kapalı olduğu için Altin'e göre dahi, Altin'e karşılaştığına göre dahi daha az ses duyuyorsunuz. Yani bu kaskta bir nevi artık tamamen görsel olarak hareket etmeniz lazım. Ses alımı çok düşüyor. Çok yüksek koruma sağlıyor. Kaskın içeriğine bakacak olursanız zaten görüntüden de çok kalın olduğu görünebiliyor. Ağır bir kask. Ergonomisi çok düşük.
Çok yakın mücadeleye girecekseniz önüne aynı zamanda bir 4 seviye vizör takılabiliyor. Dediğim gibi 4 seviye vizör sizi 7.62 PS mermisinden, 5.45 BT, BP, tabanca mermilerinden, shotgun mermilerinden koruyacaktır. Fabrika tarzı veya gümrük haritasında işte dorma girecekseniz alabilirsiniz bu kaskı. Onun dışında açık haritalarda tercih edilmemesi gerekiyor. Çünkü duyma yetinizi çok düşürecektir. Devam ettiğimizde önümüze bir de RYS kaskı çıkıyor. RYS de aslında Altin'in polis versiyonu. Altin askeri versiyon. Rus ordusunda kullanılan versiyonu. Çelikten üretiliyor. RYS ise titan malzemesinden üretiyor. Rus devleti RYS kaskını polis kuvvetleri için geliştirmiş. Altin'e göre ergonomisi çok daha yüksek. Koruma seviyesi olarak 5, fakat zırh dayanıklılık puanına baktığınızda 5 puan daha ötesinde. Yani biraz daha fazla koruyor Altin'e göre veya dayanıklılığı daha fazla diyebiliriz. Aynı zamanda vizörü de Altin'e göre biraz daha koruma oranı yüksek fakat o da 5 koruma sağlıyor. Tercih yapmak gerekirse mutlaka bence RYS ile ilerlenmeli. Yakın mücadeleyle özellikle dönüş hızı çok yüksek olduğu için RYS alırsanız sağda ve solda aniden çıkabilecek olan düşmanlarınıza hızlı bir şekilde tepki verebilirsiniz. Oyunun ilerleyen safhalarında Peacekeeper satıcısını da geliştirdiğinizde artık o da kask satmaya başlıyor. Bu kasklar dolarla satılıyor. Dolar para birimiyle. Ve koruma seviyeleri genelde 4 seviye. Sadece Untar kaskı hariç. Untar kaskı 3 seviye koruma sağlıyor. Genel bakış açım benim Peacekeeper'ın kasklarına çok tercih etmiyorum. Çünkü çok pahalılar ve koruma seviyelerine baktığınızda genelde vizörleri 3 koruma sağlıyor. 3 koruma dediğim gibi tabanca mermilerine karşı, shotgun mermilerine karşı ve düşük kalibre mermiler için dizayn edilmiş bir koruma. Bu nedenle hem pahalı olması hem de düşük koruma vermesi nedeniyle 100 metasından dolayı Peacekeeper'dan kask satın almıyorum. Özellikle Exfil kaskı çok tercih ediliyor oyuncular tarafından. Hani duruşu vesaire çok güzel olduğu için. Fakat koruma seviyesine baktığınızda hani 4 koruma sağlasa da 100 koruması 3 koruma olduğu için bence tam beklentiyi karşılamıyor. Kullanıcıların zaten oyuncuların genel bu konudaki hani tercihi kaskları kulaklıkla kullanabilmek. Siz de eğer kulaklıkla kullanmayı tercih ediyorsanız bu kasklara yönelebilirsiniz. Bu tamamen oyuncuların kendi kişisel tercihi. Biraz önce bahsettiğim kaskların haricinde satıcılarda satılmayan, sadece Raider'lardan çıkan veya spawn olan farklı kasklar da mevcut. Bunlardan bir tanesi Galvion Cayman kaskı. Bu kask 4 seviye bir kask ve yüksek mermi sekme şansına sahip. Aynı zamanda dilerseniz hem çenelik takılabiliyor bu kaska hem de vizör eklenebiliyor. Fakat 3 koruma seviyesine sahip. Kulaklıkla kullanabiliyorsunuz bu kaskı.
Pahalı olması nedeniyle yeni başlayan oyuncuların uzak durması gereken bir kask. İleriki seviyelerde eğer dilerseniz kulaklık takılması nedeniyle tercih edilebilir. Yine oyunda bosslar üzerinde spawn olan Diamond Age Tabia kaskından bahsedebiliriz. Bu kask aslında 4 koruma sağlıyor. Fakat isterseniz bu kaska X tepesine zırh takıp 6 seviyeye çıkarabiliyorsunuz kaskı. Yüksek koruma oranı sağlıyor kaskın tepesi için. Fakat surat kısmına vizör ve benzeri bir şey takılamıyor. Bu nedenle hem kulaktan hem surattan aslında hasar yiyebilirsiniz. Bu nedenle aslında benim tercih etmediğim kasklardan bir tanesi. Fakat uzak mesafe çatışacaksanız, düşmana çok yaklaşmayacaksanız kullanılabilir. Tarkov'daki çatışma tiplerine bağlı olarak ben sizin için 3 tane kask belirledim. Eğer çatışmalar çok yakın olmayacaksa, düşmanınıza çok yaklaşmayacaksanız ve kulaklık kullanmak zorunda olduğunuzu hissediyorsanız bence burada Airframe Tan'a yönelebilirsiniz. Çünkü Airframe ön tarafına 3 seviye koruma veriyor. Aynı zamanda çene kısmını da koruyorsunuz ve tepe kısmında da size 4 seviye koruma sağlıyor. Aynı zamanda bu kaskı kulaklıkla da kullanabiliyorsunuz. Eğer kulaklık tercih olarak neyi kullanmalıyım diye düşünüyorsanız Excel çok verimli bir kulaklık. Uzaklardan ses almanızı sağlıyor. Diğer kulaklıklara göre biraz daha pahalı ama bence çok avantajlı bunu kullanmak. En azından mevcut metada bu şekilde. Koruma seviyelerine bakacak olursanız da zaten kafa kısmı 4 korunuyor, 103 korunuyor ve çene de 3 korunuyor. Airframe Tan'a alternatif olarak Exfil de tercih edebilirsiniz. Exfil kask da benzeri bir koruma sağlıyor fakat fiyat olarak daha yüksek. Örnek vermek gerekirse çeneli kısmına şu andaki mevcut Yama'da bir tane telefon ve bir tane işlemciyle alabiliyorsunuz. Yaklaşık 30 bin rubleye geliyor pazardan aldığınızda. Vizörü de Peacekeeper'dan ve Airframe Tan kaskı da Peacekeeper'dan satın alabilirsiniz. Bu aslında sizin için ilerleyen seviyelerde giriş kaskı olmalı arkadaşlar. Bunun bir üst seviyesi diyebileceğimiz, yani artık daha çatışmaları yoğun yaşıyorsanız, daha yakın mücadeleye giriyorsanız koruma seviyesini biraz daha yükseltmeniz lazım. Burada vizör seviyesini 4 olan ben LSH kaskını tercih ediyorum. Ergonomisi diğer kaska göre biraz daha düşük fakat koruması vizörde 4 seviye, aynı zamanda enseden de koruyor. Aynen Airframe Tan'da olduğu gibi üst tarafın koruması da 4 seviye. Bence hani kulaklık kullanmayan oyuncuların kesinlikle tercih etmesi gereken bir kask.
Eğer fabrika tarzı veya gümrük haritasında dorm tarzı binalarda çatışmayı seviyorsanız mutlaka suratınızı en yüksek seviyeyle korumanız lazım. En yüksek surat korumasını da şu anda oyunda 5 seviye ya Altin'le alıyorsunuz ya da RYS kaskıyla alıyorsunuz. Bu da 3. seviye en ağır çatışma modu diyebiliriz. Artık burada düşmanla çok yakın mücadeledesiniz. Devamlı suratınıza mermi yiyeceğinizi düşünüyorsunuz. Görüşünüz biraz düşüyor ama maksimum derecede kendinize koruma sağlamış oluyorsunuz. Bugün Escape from Tarkov'daki kasklarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İleriki dönemde yeni videolar da gelebilir bu konuyla ilgili. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Eğer Tarkov'a yeni başladıysanız, arkadaş arıyorsanız, Tarkov'la ilgili sorularınız varsa canlı olarak bunları bana Twitch üzerinde yaptığım yayınlarda sorabilirsiniz. Veya altta linkini verdiğim Discord sunucusuna katılarak bizlere oradan ulaşabilirsiniz. Sadece ben değil, o Discord'da çok deneyimli arkadaşlarımız da mevcut. Hem raid'e beraber gelebileceğiniz insanlar bulabilirsiniz. Hem onlarla arkadaş olabilirsiniz. Güzel bir oyun zevki olur. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.